Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere sebzeli, nefis, lokum gibi et sote tarifi hazırladım. Öncelikle etimi kavurmak için öncesinde iç yağını tavaya alıyorum ve iyice yağın erimesini sağlıyorum. Kesinlikle kuyruk yağı değildir arkadaşlar, iç yağıdır. İç yağı daha lezzetli olur. Mutlaka etinizi iç yağıyla kavurun ki lezzetine lezzet katsın. Gördüğünüz gibi iç yağım tamamen eridi ve içerisindeki kıtırdakları bir kenarıya alıyorum. Onları kullanmıyorum çünkü yemiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi 2 kaşık yardımıyla içerisindeki yağları alıyorum ve daha sonra içerisine etimi ilave ediyorum. Eğer ki etinizin çok çabuk pişmesini ve lokum gibi lezzetli olmasını istiyorsanız et seçimini lütfen dikkatli yapın. Şöyle sizlere bir püf noktası vereyim arkadaşlar. Etin en lezzetli yeri ön butudur. Kesinlikle hazır kuşbaşı doğranmış etlerden almayınız. Çünkü o etler kıymalık için sıyrılan etlerdendir. Eğer o etlerden alırsanız 4 saatte pişirseniz kesinlikle etiniz pişmez. Kapağını kapatarak mutlaka buharında suyunu salıp çekinceye kadar etleri kavuralım. Bayağı bir suyunu saldı ve çekti. Gördüğünüz gibi az bir suyu kaldı içerisinde. Etinizi pişirirken dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktalarından bir tanesi kapağını kapatarak buharında kavurmak, bir de ara ara sürekli karıştırarak kavurmanızı tavsiye ederim. Evet, kalan suyunu da çekti. Artık yağını da saldı. Göreceksiniz, şimdi göstereceğim. Bakın tekrar yağını saldı. Bugün sebzeli et sote tarifi hazırladım. Gerçekten soslu, ekmeği bana bana yiyebileceğiniz harika bir tarif. 2 tane orta boy soğan kullanıyorum. Soğanları da çok küçük olacak şekilde kıymadım. Çok da iri kıymadım. Şöyle normal bir şekilde küp küp doğradım. İçerisine aldım. Biraz karıştırıyorum ve biberlerini içerisine ekleyeceğim. Yeşil sivri biber kullanıyorum. 3 tane tatlı yeşil sivri biber ekliyorum. Tazecik biber olduğu için içerisindeki çekirdekleri çıkartmadım. Çünkü çekirdeği çok büyük değil. Bir tane de kapya biberi ilave ediyorum. Kapya biberini de aynı şekilde ne iri ne küçük olacak şekilde kıydım. İçerisine ekledim ve biberlerim yumuşayıncaya kadar etimi kavuruyorum.
Lokum gibi et yemek istiyorsanız mutlaka bu tarifi dikkatlice kaydetmeniz ve bütün püf noktalarına uyarak pişirmenizi öneririm. Şöyle gördüğünüz gibi etimin sebzeleri yumuşamaya başladı. İçerisine tekrar hiçbir yağ kullanmadım. Sızma yağ, sıvı yağ kesinlikle kullanmadım. Kendi yağında pişiriyorum. 1,5 yemek kaşığı salça ekliyorum. Biber ve domates salçası. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Unutmadan da söyleyeyim, ben kuzu eti kullandım arkadaşlar. Dilerseniz dana eti de kullanabilirsiniz. Lakin dana eti çok çabuk pişmez. Onun için öncesinde biraz haşlama yapmanızı öneriyorum. Daha sonrasında kavurmanızı tavsiye ederim. Salçamın kokusu çıktı ve içerisine 3 tane domates ekliyorum. Domatesleri de kabuklarını soydum ve küp küp doğradım. Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerim için küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer ki sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Domateslerin suyunu saldı ve suyuyla birlikte etim yumuşacık pişti. Ve son olarak sarımsak kıydım. 3 diş sarımsak kullanıyorum. Sarımsakları da öncesinde değil sonrasında ekledim ki içerisinde kaybolup gitmesin istiyorum. Eğer daha çok sulu seviyorsanız yarım su bardağı su ilave edebilirsiniz. Benim için domatesin suyu yeterli geldi. İçerisinde baharat ekliyorum. Baharatları da en son ekliyorum. Tuzunu mutlaka en son ekleyin ki etiniz sertleşmesin. Evet, et sotem servise hazır. Şöyle ekmek bana bana harika bir lezzet oldu. Lokum gibi et yemenin sırlarını verdim sizlere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İzlerken arada bazen beğeniler unutulabiliyor. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Tekrar şöyle ekmeği banıyorum. Gerçekten lokum gibi etlerimiz pişti.
Bir de servise alıyorum. Şöyle yakından da görmenizi istiyorum. Eğer yine de aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmına yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Her birinizin yorumlarını tek tek okuyorum arkadaşlar. Geriye de dönmeye çalışıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim desteklerinizden dolayı. Şöyle bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Yanında bir pilav, salata ve cacık muhteşem. Şöyle etimin nasıl lokum gibi olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Lütfen kusura bakmayın yemeği elime değdirdiğim için. Ama daha net gösteremezdim. Şöyle bakar mısınız? Gerçekten lokum gibi oldu. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim canlarım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.